Baktığımızda e, mevcut hükümet on bir yılı aşkın bir zamandan beri iktidarda görünüyor ise de son beş yılda esasında fiilen muktedir olduğu söylenebilir. Ve demokrasinin inşası noktasında ki bu e, iki bin yirmi üç hedefi e, belki şu ara sadece yüksek sesle AK Parti tarafından ifade ediliyor ama mevcut üç partinin de, üç büyük partinin de programlarında iki bin yirmi üç yani Cumhuriyet'in yüzüncü yılı hedefi mevcut. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyet'in yüzüncü yılını e, demokrasinin bütün eksiklerini gidermiş, e, modern, çağdaş bir devlet olarak kucaklamak kararında. Türkiye'nin bu hedefe varması için önünde bir, hepimizin bildiği engel terör, şiddetin ortadan kaldırılması. Çünkü şiddet devam ederken demokrasi projesi yürütmek, demokrasinin inşasını projelendirmek mümkün değil. Bu bakımdan bu girişimin, başlatılan sürecin bir anlamı ve önemi var. E, ve bu e, süreç e, başladığından bugüne e, neticesini vermiş görünüyor. Ve iyi ilerlediği e, ve sıkıntıların e, bu süreçte hızla aşılmakta olduğu intibanı veriyor. Süreç ilerledikçe bu konuda hepimizin, hepinizin muhtemelen zihninde kaygılar, endişeler veya çekinceler vardır, olabilir. Ee, süreç ilerledikçe bu kaygıların e, ya yersiz olduğu ya da e, bu kaygılar istikametinde bir takım yeni düzenlemelerin yapılması gerektiği ortaya çıkabilir. Bütün bunları e, herhalde önümüzdeki dönemde daha bir yakından göreceğiz.